Merhaba tatlım. Kahvaltım masada, öğle yemeğin çantanda ve akşam yemeği ise buzdolabında. Bu gece eve yine geç geleceğim ama bu hafta sonu seninle olmak için her şeyi yapacağım, söz veriyorum. Ve bir şeye ihtiyacın olursa hemen beni ara. Seni çok seviyorum meleğim.
Aa, bir sorun mu var Layla?
Ah, hayır hayır iyiyim. Sadece annem bu akşamki özel konsolosluk davetine birlikte gitmemizi istiyor. Ama çok fazla ödevim var ve ilk dönem ara verdikten sonra çok geride kaldım. Sanırım ona hayır demek zorunda kalacağım. Gerçekten çok üzülecek.
Aa evet, yazık.
Adrien bana yardım edebileceğini söyledi ama onu rahatsız etmek istemiyorum. Acaba ne düşünüyor? Adrian'a karşı takıntısı olan diğer kızlar gibi ona çok hayran olduğumu düşünüyor olabilir açıkçası.
Adrien iyi biri Layla. Eminim ki umursamaz. İstersen onunla bunun hakkında konuşabilirim.
Oh, bunu yapar mısın? Ah, teşekkürler Nino. Sen çok iyi birisin.
Rica ederim. Hey Adrien.
Ha, merhaba Nino, nasılsın? Layla, Nino bana bir şey söyledi. İstersen okul çalışmalarında yardımcı olabilirim.
Ciddi misin? Yapar mısın? Çok iyi birisin Adrien. Hayatımı kurtarıyorsun biliyorsun değil mi?
Hiç sorun değil Layla. Mutluluk duyarım.
Marinette.
Aa, kesinlikle Layla'yı gözetlemiyordum. Bağcıklarımı bağlıyordum.
Bunun için endişelenme. Nino bana Layla'nın Adrian'a karşı bir şeyler hissetmediğini söyledi.
Neden ev ödevini yapmak için size gitmiyoruz? Çok daha sessiz olurdu değil mi?
Babam asla bunu onaylamaz.
Eminim ki fikrini değiştirmesini sağlayabilirim.
Aa!
Marinette, dur!
Adrian'ın koruması asla onu arabaya almaz. <gasps> Cidden mi?
Sakın bana onları takip edeceğini söyleme.
Elbette hayır. Ben sadece yüzme havuzuna gidiyorum.
Ah.
Merhaba Juleka. Bisikletini alabilir miyim? Acil durum.
Sanırım.
Marinette, Adrian'a güvenmen gerekiyor. Layla'nın yalancı olduğunu biliyor. Biliyorum ama böyle yalan söylemeye devam ederse sonunda birinin canı yanacak. Adrian'ı incitmesine müsaade etmiyorum.
En düşük notun kaç Adrien?
Sadece bir eksi, matematikte. Dinle Layla, bunu unutmalısın. Babam davetsiz bir misafir olduğunu görünce çok kızabilir.
<laughs> Ama yanlış bir şey yapmıyoruz ki. Bunu bana bırak.
Üzgünüm Adrien ama babanı biliyorsun.
Affedersiniz efendim ama kendisiyle yüz yüze konuşma şansım var mı mümkünse?
Bay Agreste tasarım yapmakla meşgul ve hiçbir nedenle rahatsız edilmemelidir.
Seni uyarmıştım.
Ah Adrien, son zamanlarda yaptığın modellik yüzünden kaçırdığın ödevleri yapmana yardımcı olmak istedim.
Aa!
Baban notlarını öğrenirse ne düşünür Adrien? Kimi suçlayacak bunu bir düşün lütfen.
Adrien, notların kötü mü yoksa?
Size asla söyleyemedi. Adrian'ı geçen gün ağlarken gördüğümde sınavından eksi almıştı. Yardımımı teklif etmek zorunda olduğumu hissettim. Yarım saat sürer sadece. Anlıyorum. En iyi olduğunu düşündüğünüz şeyi yapıyorsunuz. Elimden geleni yaptım Adrian. İyi şanslar.
Hı?
Eğer sadece yarım saatse.
Eğer ısrar ediyorsanız geliyorum.
Cidden mi? Bunu nasıl yaptı? Heh.